Selam sevgili dostlar. Değerli arkadaşlar, şu an önümde gördüğünüz Samsung Galaxy Watch 6 Klasik model akıllı saat incelemesini geçtiğimiz günlerde kanalımda yayınlamıştım. Tabii bu saatin tüm özelliklerini bir videoya sığdırmak zor. O yüzden ben kullandıkça edindiğim kimi özellikleri, kimi ipuçlarını birkaç videoda sizlere sunmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu bağlamda da bu akıllı saatin 5 adet güzel ipucunu, özelliğini sizlere bu videoda iletmeye çalışacağım. Umarım işinize yarar. Şimdi arkadaşlar, bu 5 güzel ipucunun ilki Samsung Galaxy Watch 6'da YouTube videolarını izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağımızı hep beraber görelim. Şöyle uygulamalar ekranına geçiyoruz. Aşağıdan yukarı bir parmak hareketiyle Google Play'i açıyoruz. Ekranına geliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar Samsung'un kendi internet browser'ını indireceğiz. Samsung Browser. Evet. Gördüğünüz gibi Samsung Internet Browser APK'sı karşımıza çıktı. Şimdi bende yüklü olduğu için şurada arkadaşlar aç butonu mevcut. Sizde yükle butonu yazması gerekiyor. Yüklenmemişse eğer bu uygulama, siz yükleye tıklayıp bu uygulamayı saatinize yüklüyorsunuz. Bende yüklü olduğu için hemen yine uygulamalar ekranına gelelim şöyle. Ana ekrana gelelim. Hemen o uygulamaya bulalım. Samsung Internet Browser. Evet, gördüğünüz gibi şurada hemen ikonuna tıklıyoruz. Böyle bir ekran karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi bu ekranda şurada YouTube uygulamasını görüyoruz. Yine Google kendi sitesini görüyoruz. Google'a girdiğiniz zaman normal internet browser'da yaptığınız tüm aramaları, işlemleri bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bizim amacımız YouTube. YouTube'a tıklıyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz şu anda. YouTube ekranı bu şekilde arkadaşlar. Yine siz normal herhangi bir videoyu aramak istiyorsanız veya herhangi bir kanalı aramak istiyorsanız yine adını yazıyorsunuz buraya. Hemen benim kendi sitemi açayım. Ebookhanem tıklayalım. Gördüğünüz gibi normal telefonda kullandığınız YouTube uygulamasının mini versiyonu. Bu şekilde kanalı biz açmış olduk. Bir tane video açayım. Şimdi arkadaşlar bu ekranı siz isteğinize göre küçültüp büyütebiliyorsunuz. Büyütmek için şöyle bezeli sağa doğru artı getirerek büyütebiliyorsunuz. Belli bir seviyeye kadar saatin ekranı ölçüsünü. Küçültmek için de şu şekilde sola doğru bezeli çevirdiğiniz zaman ekranı bu şekilde küçültebiliyorsunuz. İsteğinize göre videonuzu oynatıp seyredebilirsiniz.
Herkese merhaba değerli ebookhanem.com. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saatimizde YouTube videolarını bu şekilde kolaylıkla izleyebiliyoruz. Hemen şimdi gelelim ikinci önemli ipucuna. Değerli arkadaşlar, bu saati telefonunuz olmadan kredi kartı ödemelerinizde kullanabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyoruz? NFC özelliği sayesinde. Tabii ki telefonunuzun da bu özelliğe sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen o özelliği nasıl açacağımızı göstereyim size. Şuradan yine uygulamalar ekranına geliyoruz. Uygulamalar ekranına geliyoruz. Şurada bir çark simgesi var. Oraya tıklıyoruz. Buradan bağlantılar menüsüne giriyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi NFC ve temassız ödemeler menüsü mevcut. Bu menü aynı yol ile telefonunuzda da mevcut. Telefonunuzda önce onu aktif etmeniz gerekiyor. Ben aktif etmiştim. Hemen tıklıyoruz o menüye. Şu şekilde gerekli ayarları yapabiliyoruz arkadaşlar. Benim şu anda açık olarak gözüküyor. Siz ödeme yapacağınız zaman bunu açabilirsiniz veyahut da kapatabilirsiniz. Ama genelde ödeme yapmadığınız zaman kapalı tutmanızda fayda var. Şu şekilde açık hale getirip saatinizle temassız bir şekilde telefonunuz olmadan ödemenizi kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci güzel önemli ipucumuz buydu arkadaşlar. Üçüncüsüne geçelim hemen. Saatimiz ile arkadaşlar arama yapabiliyoruz telefondan bağımsız olarak. Bunu zaten belki biliyorsunuzdur da ben yine basit olarak göstereyim. Saatinizde telefondan bağımsız arama yapmak için yine şurada yeşil bir telefon ikonumuz var. Oraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada son aramam listeleniyor. Yine yeşil telefon ikonuna tıkladığım zaman aramamızı yapabiliyoruz veyahut da mesaj gönderebiliyoruz arkadaşlar. Saat üzerinden telefonu kullanmadan. Şimdi ben videoyu telefonla çektiğim için arama yapamıyorum çünkü ekran kararıyor. Bu şekilde saatiniz üzerinden arama yapabilir, mesaj gönderebilir. Gelelim dördüncü güzel özelliğimize, saatte kullanabileceğimiz. Arkadaşlar Samsung Galaxy Watch 6 Classic'te ters şarj özelliği var. Bu ne demek derseniz şu demek oluyor. Telefonunuz ters şarj özelliği varsa telefonunuzda saatinizi kendi orijinal şarj standı olmadan da telefon üzerinden rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Hani bu ne işimize yarar derseniz bence bu çok güzel bir özellik. Benim de çok kullandığım bir özellik. Çünkü arkadaşlar Samsung Galaxy Watch 6'nın en bence kötü özelliği zaten sizler de biliyorsunuz, bataryasının çok uzun gitmemesi. Normal kullanımda 2 gün anca gidiyor. Dolayısıyla neredeyse gün aşırı saati şarj etmemiz gerekiyor. Tabii insanlık hali, devamlı şarj cihazını yanımızda taşımamız pek mümkün değil. Ancak zor zamanlarda işte bu özellik bizim imdadımıza yetişiyor. Ne yapıyorum? Mesela ben evde saati şarj ediyorum, işe geliyorum. Akşama kadar tabii bataryası bitiyor. İşteyken telefonumu kullanarak saati şarj ediyorum. O özellikten yararlanarak bu şekilde saatin şarj cihazını yanımda taşımaktan kurtulmuş oluyorum arkadaşlar. Bu bence çok güzel, süper bir özellik. Sizin de bunu bu videodan sonra öğrendiyseniz uygulamanızda fayda var arkadaşlar. Telefonun şarj özelliğini olup olmadığını nasıl anlayacağınızı bilgi olarak videonun bu kısmında belirteceğim arkadaşlar. Oradaki ayarlara bakarak telefonunuzda bu ayarın olup olmadığını öğrenebileceksiniz. Gelelim diğer bir ipucuna arkadaşlar, güzel özelliği, saatin güzel özelliğine. Bu saatte resimlerimizi ve müziklerimizi açabiliyoruz arkadaşlar, görüntüleyebiliyoruz. Bu iş için normal bilgisayarda kullandığımız gibi dosya yönetim uygulamaları da kullanabiliyoruz. Ancak bu uygulamaların çoğu paralı olarak geliyor arkadaşlar. Mesela ben bir tanesini indirmiştim, N-Explorer diye. Şu an beleş sürümünü görüyorsunuz. Bu şekilde sadece dosyaları görüntülemenize izin veriyor. Telefonunuzdan saate veya saatten telefona uygulama yükleme göndermeniz için paralı sürümünü edinmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu tür dosya yönetim uygulamalarına gerek kalmadan resimlerimizi ve müziklerimizi nasıl atacağımızı hemen size söyleyeyim. Şimdi telefonunuzda arkadaşlar Samsung Wearable uygulamasını açıyorsunuz. Bu uygulamayı açtıktan sonra saat ayarları, içeriği yönetme, saatteki parçalar yolunu izliyorsunuz. Ben bu söylediğimi videonun bu kısmında ekranda bilgi olarak yazacağım arkadaşlar. Bu yolu izlediğiniz zaman saatteki parçalar menüsünde artı tuşu sağ tarafta sağ üstte göreceksiniz. O artı tuşuna basınca telefonunuzdaki müzikleri ve resim saatinizle eşitleyip istediğiniz parçaları veya resimleri saatinize kolaylıkla yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde resimleri ve müzikleri yükledikten sonra saatimizle nasıl açıyoruz? Hemen size onu göstereyim arkadaşlar. Resimlerinizi görüntülemek için hemen şurada galeri uygulaması var. Oraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi benim saate attığım resimler bu şekilde görüntüleniyor. Üzerine tıklayıp resimleri açabiliyorsunuz. Yine şöyle sağdan sola ilerletebiliyorsunuz. Veyahut da bezeli de kullanabiliyorsunuz bu iş için. Yine üstüne tıklayınca resmi büyütüp küçültebiliyorsunuz arkadaşlar. İsteğinize bağlı olarak. Bu şekilde saatinizde resimlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz kolayca. Peki müzikleri nasıl açıyoruz arkadaşlar saatimizde? Hemen onu göstereyim. Yine şurada bir müzik ikonu var arkadaşlar. Bunu hemen görürsünüz zaten. Oraya tıklıyoruz. Şu şekilde alttan yukarıya doğru parmak hareketiyle saatteki müzikleri görüntüleyebiliyorsunuz. Çalma listeleri, parçalar, albümler telefonunuzda olduğu gibi şurada parçalar kısmına tıklıyorum. Oradan istediğiniz bir müziği çalmaya başlayabiliyorsunuz. Hemen ben şöyle geleyim. Mesela şöyle albümler diyelim. Bu şekilde de görüntüleyebiliyorsunuz. Benim telifsiz birkaç müzik yüklemiştim arkadaşlar. Onlardan birini açacağım. Hem siz ses kalitesini ve ses yüksekliğini saatin deneyimlemiş olacaksınız. Açayım hemen bir tane. Şu an son sese getiriyorum. Gördüğünüz gibi son seste.
Artlist.io.
Evet arkadaşlar, saatimizde müzikleri bu şekilde dinleyebiliyoruz. Sesi ve ses kalitesini işte deneyimlediğiniz olduğu kadar artık. Bu özelliğin olması, yani saate müzik yükleyebilmemiz güzel bir durum arkadaşlar. Bu şekilde mesela egzersiz yapacağımız zaman veyahut da yürüyüşe çıkacağımız zaman telefonu almadan saatiniz üzerinden müziklerinizi çok kolay dinleyebilirsiniz. Hafızası da en az 500-600 adet müzik parçası alır diye düşünüyorum. Güzel bir Bluetooth kulaklık yardımıyla saatinizi kullanarak müziklerinizi, beğendiğiniz müzikleri istediğiniz gibi dinleyebilirsiniz arkadaşlar saat üzerinden. Evet, 5 tane güzel ipucunu, 5 tane güzel özelliği bu saatte kullanabileceğiniz arkadaşlar bu videoda sizlere anlatmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Tabi saati kullandıkça daha değişik özellikleri keşfedeceğiz. Daha değişik özelliklerini öğreneceğiz. Bunları da elimden geldiği kadar başka bir videoda sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar. Evet arkadaşlar, bu arada şunu da söyleyeyim. Saate güzel de bir çelik kordon aldım. Bu şekilde gayet de güzel oldu. Evet sevgili dostlar, şu saati takayım koluma. Evet sevgili dostlar, videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşalım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın.